Bu videoda ekolojik, karbon ve su ayak izleri ile ilgili bilmeniz gerekenleri en kısa yoldan öğrenmiş olacaksınız. Bu videonun sonrasında da ekoloji videolarımızı tamamlamış oluyoruz. Videomu sonuna kadar izlediğinizde başka bir kaynağa ihtiyaç duymayacağınızı anlayacaksınız. Aklınıza takılan yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Vakit kaybetmeden ekolojik ayak izi, karbon ayak izi ve su ayak izi ile ilgili zihin haritamızı yapmaya başlayalım. İlk önce ekolojik ayak izinden bahsedelim. Bir kişi ya da bir topluluk için kullanılan tüm kaynakların üretilmesi ve oluşan atığın giderilmesi için gereken coğrafik alana ekolojik ayak izi denir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Hani biz ekoloji neydi? Canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalıydı, değil mi? O nedenle kullanılan kaynakların üretilmesi ve oluşan atığın giderilmesi için gerekli olan tüm coğrafik alan diyoruz. Yani çok geniş bir alandan bahsediyoruz. O nedenle hemen şunu söylemeniz lazım. O zaman bir kişinin ekolojik ayak izi küçük olmalı ki o iyi bir insandır, çevreye karşı duyarlı bir insandır demeniz gerekiyor. Yakın gelecekte insanların beslenme, barınma, su gibi birçok problemleri yaşamamaları için daha küçük ayak izine sahip olmaları gerektiğini de buradan bilmemiz gerekiyor. Ekolojik ayak iziyle söyleyeceklerim bu kadar. Zaten bütün ayak izleriyle ilgili söyleyeceklerim birer sayfa olacak arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz zaten ben ne yapıyorum? Fazlaca bilgiye yer vermiyorum. Daha az gerekli olan bilgileri de söylemiyorum sizlere ki sadece hepimiz sınav için çalışıyoruz ve kafanızı karıştırmadan sınava daha iyi hazırlanmak amacıyla bu şekilde kısaca bilgilerimize yer veriyoruz arkadaşlar. Gelelim karbon ayak izine. Karbon ayak izi de kurum veya bireylerin ulaşım, barınma, elektrik tüketimi gibi tüm yaşamsal faaliyetlerinde atmosfere verdikleri toplam karbondioksit ve diğer sera gazlarının salınım miktarına karbon ayak izi diyoruz arkadaşlar. Bakın, karbonlu bileşikler olmak zorunda, tamam mı? Ve diğer sera gazları. Peki sera gazlarının atmosferde gereksiz birikmesi sonucu ne oluyordu? Sera etkisi dediğimiz olay meydana geliyordu. Buna bağlı olarak da küresel ısınma meydana geliyordu. Bundan önce anlattığımız güncel çevre sorunları videomuzda da ondan bahsetmiştik, değil mi? Burada dikkat ettiğimiz şey ne arkadaşlar? Genellikle kurum veya bireylerden bahsediyoruz. Burada tüm coğrafik alan demiyoruz bakın. Niye? Çünkü ulaşım yapılan, barınma yapılan ve elektrik tüketimi yapılan tüm yaşamsal faaliyetler dememiz gerekiyor. Yani büyük bir coğrafik alandan bahsedemeyiz burada. Sadece o çevre için söyleyebiliriz. Türkiye'de karbon ayak izinin en büyük payı elektrik ve sanayi ile ilgili olan yerlerdir diyebiliyoruz arkadaşlar. Yine karbon ayak izimizin küçük olması gerekiyor ki çevreye duyarlı bir birey olduğumuz buradan da anlaşılabilsin. Devam edelim. Su ayak izine bakacak olursak, birey ya da topluluk tarafından kullanılan her mal ve hizmetin üretilmesi için gerekli olan toplam tatlı su hacmine su ayak izi deniyor. Yani bir şey yaparken kullanacağımız tatlı su hacmi olması gerekiyor arkadaşlar. Tatlı su dediğimiz şey çok önemli burada. Yani Bir kahve üretilirken, yani siz bir kahve içiyorsunuz, bir bardak kahve için 200 mililitre su harcamıyorsunuz aslında. Bunu böyle düşünmek yanlış. Kahvenin üretim aşamasında da kullanılan su miktarı da bizim için önemli. O nedenle su ayak izi hem üretim aşamasında hem de tüketim aşamasındaki toplam tatlı su hacmini kapsıyor arkadaşlar. Yaşam alanlarımızın her basamağında su tüketimine dikkat etmemiz gerektiğini zaten kamu spotlarından da ve kendi şahsımız adına da öğreniyoruz arkadaşlar, değil mi? Tüm ayak izlerinde olduğu gibi de su ayak izimizin de küçültmemiz çok önemli bir faktör. Hayatımızı daha kolay ileriye götürebilmek için bunlar hepimiz için başlıca görevlerimizden bir tanesi. Evet sevgili gençler, ekolojik, karbon ve su ayak izleri ile ilgili zihin haritamla ekoloji zihin haritalarım burada sona ermiş oluyor. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Videolarımın çok faydalı olmasını diliyorum. Anlamadığınızı düşündüğünüz yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.